iki bin yirmi beş Milli Savunma Üniversitesi sınav sonuçları açıklandı. Adaylar uzun süredir beklediği sonuçlara sonunda kavuştu. Peki, bu yıl sınav nasıldı? Netlerde nasıl bir değişim oldu? Hangi okul kaç puan ile alır? Hepsinin cevabı bu videoda. Sınavın zorluk seviyesi genel olarak önceki yıllarla benzer görünüyor. Ancak bu yıl biraz daha erken yapılması netlerde küçük düşüşlere neden olmuş. İşte Crazy hocanızın tahmin ettiği taban puanlar. Erkek adaylar için Hava Harp Okulu tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Sayısal puan türüne göre üç yüz elli ile üç yüz altmış puan arası. Erkek adaylar için Deniz Harp Okulu ve Sahil Güvenlik Harp Okulu tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Sayısal puan türüne göre iki yüz doksan ile üç yüz puan arası. Erkek adaylar için Kara Harp Okulu tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Sayısal puan türüne göre iki yüz doksan ile üç yüz puan arası. Eşit ağırlık puan türüne göre ise iki yüz doksan beş ile üç yüz beş puan arası. Ve son olarak sözel puan türüne göre ise üç yüz kırk ile üç yüz kırk beş puan arası. Kadın adaylar için Hava Harp Okulu tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Sayısal puan türüne göre üç yüz seksen ile üç yüz doksan puan arası. Kadın adaylar için Deniz Harp Okulu ve Sahil Güvenlik Harp Okulu tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Sayısal puan türüne göre üç yüz yetmiş ile üç yüz seksen puan arası. Kadın adaylar için Kara Harp Okulu tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Sayısal puan türüne göre üç yüz yetmiş ile üç yüz seksen puan arası. Eşit ağırlık puan türüne göre üç yüz yetmiş iki ile üç yüz seksen puan arası. Kadın adaylar için Astsubay Meslek Yüksekokulları için tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Genel puan türüne göre üç yüz kırk beş ile üç yüz elli beş puan arası. Erkek adaylar için Astsubay Meslek Yüksekokulları için tahmin ettiğim taban puanı şu şekildedir. Genel puan türüne göre iki yüz elli ile iki yüz altmış puan arası. Bugünlük bu kadar değerli Crazy Hoca izleyicileri, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.